Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Çok güzel bir video çektik zannettik. Ama maalesef kanalda Alparslan kardeşimiz videoyu çekmemiş. Video bölümüne girmiş, ortaya basmamış. Ben de şanzımanı, baskı balatayı, her şeyi adam akıllı topladım, taktım. Çok güzel de konuşma yapmıştık değil mi Alparslan?
Evet.
Ulan Alparslan. Kral gibi videoyu yok ettin biliyor musun? Çok üzgünüm arkadaşlar. Videonun sonunda şanzımanı takıyoruz, her şeyi bitiriyoruz. Ama bir bakıyoruz ki video çekilmemiş ve başa geri dönmek için sökmek gerekiyordu. Ama yine de bu videoyu atacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. 10 teker Isuzu NPR 3D söktük. Baskı balatası bitmiş. Volandını taşlattıracağız. Baskı balatasını orijinal takıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş gel bakayım abisi. 10 tekerle 6 teker arasında bilya farkı var. Şimdi poşetinden çıkaracağım, göreceğim önce. 10 tekerlerin debriyaj bilyası biraz daha farklı. Bakıyorum. Evet. Bu. Bu arkadaşlar. Bunu parçacıya geri iade edeceğiz. Debriyaj baskımızın arkadaşlar şöyle bir bakalım. Aman Allah'ım, ne toz var ya, ne toz. Gel bakalım Caner bana gel. Evet, Isuzu NPR'lerde orijinal bu marka çıkıyor. Debriyaj baskısının diskisinin yenisi, balatası ve bilyası arkadaşlar. Yanmış bir volant görüyoruz. Çünkü 10 teker ağır tonajlı araç. Yani biz ne gelirse söküyoruz arkadaşlar. Kendimiz söktük bunu. Şu bilye bozuk. Bir de bunun yüzeyini taşlattıracağım Allah izin verirse. Balata da tamamen bitmiş. Şöyle bir kölgeye getirelim. Balatayı göstereyim size. Debriyaj balatası tamamen perçinle düze düz olmuş. Şöyle yaklaştırayım. Yenisiyle eskisini anlarsınız. Evet. Şimdilik volandı bir götürelim. Taşlatma macerasına girip takarken de tekrar size anlatım yapabilirsek yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar Topkapı Teknik Oto Sanayi sitesine geldim. Kardeşler Torla, şu anda karanlıkta göremiyorsunuz. Sadullah Usta volantı taşıyacak. Makineye bağlanırken de görelim, bir gidelim oraya. Arkadaşlar benim getirdiğim volant burada. Yüzeyi yanmış zaten. Ağır tonajlı 10 teker araba. Dönüyoruz.
Bir tane daha volant taşlanmış. Aynı araçtan değil mi? Sadullah Usta. Evet, 6205. Bu taşlanmış hali. Ana, bu arabanın debriyaj baskısı değişmiyormuş. Tabi başka bir tamirhaneden gelmiş. Debriyaj baskısının diskisini de taşlamış Sadullah Ustacığım. Evet. Şimdi bizim volandımız da makineye bağlanıyor. Evet, makineye bağlanmadan önce iki tane debriyaj baskısının sabitleme pimleri var. Sadullah Ustam önce onları çıkaracak. Tabi tekrardan çakacak onları. Evet, emektar Sadık Ustam maşallah. Yardım edecek miyim Sadullah Usta?
Yok abi, yok. Boynum niye kalın biliyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Pimleri sağdan soldan çekişledi. Ondan sonra mengene de sıkıp bir sağ sol yapıp yerinden çıkaracak. Evet, biraz zor çıkacak Sadullah Ustacığım.
Çıksın. Bir daha dayak atarız abi.
Demek ki dayak istiyor. Yapacak bir şey yok Sadullah Ustacığım. Senin mengenen de güzel. Bizim mengeneler artık folloş olmuş iyice. Evet, gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Bence biraz daha kötek istiyor. Ben sıkayım mı? Kötek. Kötek istiyor. Ortadaki bilyeyi aldık arkadaşlar. 6205. Neyse, flash'tan gözükmüyor şimdi. Flash'ını açıp kapatınca göstereceğim. Evet. Bu da çıktı arkadaşlar. Evet. Flash'ı kapatıyoruz.
6205
Vay İsmail abi.
Voland'ın bilyası.
Meşhur kahraman İsmail Usta.
Çayını soğutma Sadullah ustacığım. Ana J9'un foryası. Ulan 30 sene yaptım şu arabayı ya. 30 sene ya. Az önce aynı volanttan taşlanmıştı. Getirenler aldı götürdü. Şimdi sıra
İsmail Usta'ya geldim.
bizim volantta.
Ama ilk önce bağlama yeri yapacağız da.
Ha, ayar yapacağız değil mi?
Bağlama yeri yok bunda.
Ha, o zaman durduruyoruz, tekrar başlatırız.
Ha.
Usta mı çağırıyor?
Evet, volandı bağlatmak için bağlama yeri yapacak Sadullah ustacığım. Çünkü makinenin girmesi için gram okuyucusuna zarar vermiyor değil mi?
Vermesin diye zaten. Oradan çünkü gram okuyucusundan bağlayamıyorum.
Gel abi, gel abi, gel abi. Tamam abi.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şuraya ufaktan bir
Sakal açtık.
sakal açıldı. Aparat girsin diye ve tornaya başlıyoruz.
Burası ilk baktığımız yer dönüp çarpık olabilir. Onun için grangın bağlandığı yeri en son.
Evet.
Okey.
Şu anda yerinde.
Evet. Bakalım ne kadar çukurluk var.
%30 çukurluk yapmış.
Başladı değil mi?
Başladı.
Balatanın bastığı yerden aldığımız kadar debriyajın oturduğu yerden de o kadar almamız icap eder.
Bundan sonra söyle. Onu elinle söyle, tamam mı Sadullah Usta? Parmağınla göstererek. Şimdi ne yapıyoruz Sadullah Ustacığım?
Şimdi debriyajın bastığı yer, balatanın bastığı yere verdiğimiz paso kadar, şimdi debriyajın basmış olduğu yere de
Evet. Civataların takıldığı ayak yerleri.
oraya aynı pasoyu o kadar oraya da veriyoruz. Ki debriyajın basması fark et tabi.
Orijinal ayarında olsun.
Nasıl? Sonra 10 numara değil mi?
Şimdi taşlama makinesini koyuyoruz, taşlamaya geçiyoruz.
Evet.
İsmail Usta. Müşterilerine söyle. Debriyaj set değiştiği zaman kesinlikle volantını taşlasınlar.
Değil mi?
Volantını taşlatmadıkları sürece işte atıyorum balatanın ömrü diyelim ki 80 binse iner 30 bine.
Hı hı. Şimdi kötü...
Bunları da böyle oradaki kardeşlerimize bilsinler.
Bir saniye İsmail abi.
Yani yarın öbür gün arabalarına debriyaj seti değiştiği zaman kesinlikle volantını taşlatmaları lazım.
Hı hı. Bir şey diyeceğim.
Buyur abicim.
Art niyetli insanlar altına yorum yapacak. Ustamız daha çok iş yapması için volant taşlama yaptırsınlar da ben çok para kazanayım düşüncesine bakabilirler. Onunla alakası yok.
Onu kale almasınlar. Kendi sağlıkları için, arabanın sağlığı için, debriyajın ömrünün uzun olması için kesinlikle volantın taşlanması lazım.
Evet. Bekle Sadullah ustacığım. Geliyorum.
Değil mi İsmail Usta?
Evet. Şimdi son taşlama yapılıyor arkadaşlar. Jeneratörü bağladı. Bobinajı. Orada dönüyor. Biri tersine biri düzüne mi?
Yok, fark etmiyor.
Evet abi, biri sağa biri sola.
Ha, fark etmiyor mu? Değil mi?
Evet. İsmail Usta. İsmail Usta, senin kanalında şu bizim ocağı da gösteriver ya.
Neyini göstereyim?
Abi bu ocak İstanbul'da tek.
İstanbul'da tek, daha önce söylemiştim bana.
Evet. Ama yani şu ocaktan İstanbul'da yok. Bir tek kardeşler Totorno'da var.
Evet.
Biz bu ocakta kömürde dingil kafaları ısıtıp topluyoruz.
Isıtıp topluyorsunuz.
Yani dingil kakafalarının boşluğunu alıyoruz.
Arkadaşlar torna atölyesi, yanlış anlamayın. Kömürleri görüyorsunuz. Yani kömür koyuyorlar ve şu sistem jeneratörle çalışıyor ve havayı alıyor, çatıdan yukarıya götürüyor. Çaycımız da geldi. Evet.
Kömür de şimdi koyuyoruz abicim. Ondan sonra İsmail abi bu kamyon, kamyonet dingillerinin kafalarını burada oksijen kullanmadan kömürde ısıtıyoruz.
Evet, kömürü de koyuyor.
Ondan sonra burada abicim örsle dövüyoruz.
Hı hı.
Kafayı daraltıyoruz abi.
Evet.
İstanbul'da bu olay tek abi. Kardeşler torna. Başka yok.
Anladım.
Şurada ayarı mı var?
Evet abi, şuradan bunu abi kelebeği var abi. Açıyorsun çoğalıyor.
Ha.
Tutuyorsun kapanıyor abicim. Aynı zamanda soba olarak da kullanıyor, ısınıyoruz da.
Kışın iyi ısınıyorsunuz ama.
Aynen öyle abi.
Burada çay muhabbetleri güzel oluyor.
Burada çay muhabbeti var. Efendime söyleyeyim, sucuk kızartıyoruz, yiyoruz.
Vay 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 vay.
İsteyenler buyursunlar gelsinler. Yalnız gelirken sucuğu ekmeği alsınlar.
Yani.
Yani.
Yani. <laughs>
İsmail abi buyursunlar gelsinler. Sucuğu da yalnız abi şey alacaklar.
Evet.
Parmak sucuk.
Evet.
Marka belirtmiyoruz.
Markaya gerek yok.
Herhangi bir marka. Gelirken 3 baş soğan, 5 ekmekle beraber gelsinler abi.
Gelsinler.
İçecekler bizler abi.
Osman'ım nasılsın Osman'ım? Vallahi her geldiğimde yoksun ha.
Abi yemekteydim ya.
Ha, afiyet şeker olsun Osman'ım.
Yemekte yersin abi.
Bakalım Sadullah Usta taşlama işlemini bitirdi. Hacı Bekir lokumu gibi oldu mu Sadullah Usta?
Hem de nasıl?
Of.
Ağza layık, aromaya layık.
Vallahi lokum gibi oldu. Lokum lokum. Vay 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 vay. Lokum lokum.
Evet, kapat abi. Kaptı.
Sadullah Usta kurban oldum. Şu ellerini bir daha göster ya. Evet.
Nereden abi?
Sadullah Usta kaç yaşındaydın?
63.
63 yaşında. 20 yaşındaki, 15 yaşındaki gençlere ne olursun dur. Odaklayacağım, odaklayacağım. Elini bir dur yıkama. Allah rızası için. Evet arkadaşlar. Flaşı kapatıyorum. Tam net görmek istiyorum. 63 yaşında 46 senedir, 46 mı 45 mi?
O kadar.
45 senedir sanayide ömür tüketen Sadullah ustamızın elleri arkadaşlar. Allah sana uzun ömür versin inşallah.
Amin. Sağ olsun.
Ayhan Usta, Allah'a emanet.
Abi öpüyorum seni. Allah'a emanet.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, eski bilyamız, yeni bilyamız.
Evet, bilyamızı çaktık. Baskı balatamızı takacağız. Evet arkadaşlar, motoru bitirdik.
Az itekle. Hamit kablo sıkışmış şuraya. Halat.
Kemal Usta takıyor motoru.
Az daha ileri gitmiyor mu?
Geriye mi? Az kaldı.
Ben iterim buraya.
Marş dinamosunun üzerine mi takacaksınız?
Evet.
Tamam.
Dur. Hamit. Bak bu tarafı iyi Hamit ama bu taraf.
Biraz daha gelsin usta burada.
Az öyle gelsin.